Merhaba, ben Pinar Demir. 5. dönem Etik Lider Akademisi mezunuyum. Edmer Derneği Yönetim Kurulu Üyesi, Genel Sekreteriyim. 2016 yılında 5 yıl önce yaptığım etik yemini tekrar sizler için yapıyorum. Doğru yoldan ayrılmayacağıma, başkasının hakkını yemeye çalışmayacağıma, hak etmediğim bir lokmayı ağzıma atmayacağıma, yalan dolanla iş yapmayacağıma, ahlak dışı bir davranışa niyetlenmeyeceğime, adaletsiz kararlar almayacağıma, ayrımcılık yapmayacağıma, sorumluluk sahibi olacağıma, saygıyı ve sevgiyi her zaman göstereceğime, canlılara ve çevreme zarar vermeyeceğime, elde ettiğim zenginlikleri paylaşacağıma, etik değerlerime her zaman sahip çıkacağıma, namusum ve şerefim üzerine ant içerim. Hadi gelin sizler de şimdi tekrardan ant içip bunu paylaşın.
Era etik yemini. Doğru yoldan ayrılmayacağıma.
Doğru yoldan ayrılmayacağıma.
Başkasının hakkını yemeye çalışmayacağıma.
Başkasının hakkını yemeye çalışmayacağıma.
Hak etmediğim bir lokmayı ağzıma atmayacağıma.
Hak etmediğim bir lokmayı ağzıma atmayacağıma.
Yalan dolanla iş yapmayacağıma.
Yalan dolanla iş yapmayacağıma.
Ahlak dışı bir davranışa niyetlenmeyeceğime.
Ahlak dışı bir davranışa niyetlenmeyeceğime.
Adaletsiz kararlar almayacağıma.
Adaletsiz kararlar almayacağıma.
Ayrımcılık yapmayacağıma.
Ayrımcılık yapmayacağıma.
Sorumluluk sahibi olacağıma.
Sorumluluk sahibi olacağıma.
Saygıyı ve sevgiyi her zaman göstereceğime.
Saygıyı ve sevgiyi her zaman göstereceğime.
Canlılara ve çevreme zarar vermeyeceğime.
Canlılara ve çevreme zarar vermeyeceğime.
Elde ettiğim zenginlikleri paylaşacağıma.
Elde ettiğim zenginlikleri paylaşacağıma.
Etik değerlere her zaman sahip çıkacağıma.
Etik değerlere her zaman sahip çıkacağıma.
Namusum ve şerefim üzerine ant içerim.
Namusum ve şerefim üzerine ant içerim.